O sabah Umut erkenden uyandı. Çünkü o gün Umut için en önemli günlerden biriydi.
Evet, bugün harika bir gün olacak. Çok heyecanlıyım. Çünkü okulda tiyatro gösterisi yapacağız ve ben başrol olacağım. <laughs>
Umut hemen hazırlanmaya başladı. Çünkü çok iyi görünmesi gerekiyordu.
Hemen hazırlanmalıyım.
Umut duşunu aldı.
La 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 la.
Saçlarını taradı.
Evet. <laughs>
Tertemiz kıyafetlerini giydi.
Oh, mis gibi tertemiz kokuyor. <laughs> Güzel kokalım.
Babasının parfümünden sıktı.
<laughs>
Son bir kez üstünü başını kontrol etti.
Oh, kimmiş bu yakışıklı? Aa, benmişim. <laughs>
Ve evden çıkıp Gülümse'yle buluşmaya gitti.
Evet, hazırım, artık çıkabilirim.
Çünkü okula gitmeden evvel Gülümse'yle biraz çalışmaları gerekiyordu.
Ah, merhaba Gülümse, ne haber? <laughs> Ne oldu ya?
Merhaba Umut.
Gülümse, ne oldu sana? İyi misin? Hadi prova yapalım o zaman.
Tamam.
Ya Gülümse, ne oldu sana? Oh.
Ve işte o anda Umut çok önemli bir şeyi fark etti. Dişlerini fırçalamayı unutmuştu. Dişlerini fırçalamadığı için ağzı kokuyor olmalıydı. Gülümse ondan kaçıyordu. Umut gerçekten çok ama çok utanmıştı.
Ben
Umut o gün duş almıştı, saçlarını taramıştı. Hatta parfüm bile sürmüştü. Ama en önemli şeyi unutmuştu.
Gülümse, ben çok utanıyorum.
Neden ki?
Çünkü ben dişlerimi fırçalamayı unuttum. Ya duş almama rağmen ama şu anda kendimi çok kötü hissediyorum.
Tamam. O zaman hemen eve geri dön. Dişlerini fırçala. O zaman kendini daha iyi hissedersin.
Ama prova yapmaya zamanımız kalmayacak. Ay pardon.
Merak etme, yolda giderken prova yaparız Umut. Önemli olan senin kendini iyi hissetmen.
Haklısın, haklısın Gülümseciğim. O zaman ben hemen gidip geliyorum. Hızla.
Umut eve geri döndü. Dişlerini fırçaladı ve Gülümse'nin yanına geri geldi.
Oh.
İşte şimdi kendini gerçekten çok iyi hissediyordu. Kendine güveniyordu ve halinden utanmıyordu. O gün Umut çok önemli bir şey fark etmişti.
Uf, dişlerimi fırçalayınca kendime güven geldi. <laughs> Şimdi kendimi çok daha iyi ve güçlü hissediyorum.
Of! Ben de geç kalacağımızı hissediyorum Umut. Hadi gidelim.
Üf, ya şurada duygusal bir şeyler söylüyorum yani Gülümse. Hadi gidelim.
O gün ikisi için de harika bir gündü.
Hadi provaya çabuk, hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı.
Hepimiz iyi görünmek isteriz, öyle değil mi? Saçlarımız güzel görünsün, kıyafetlerimiz güzel görünsün, elimiz yüzümüz güzel görünsün. Güzel kokmak isteriz. Duş yaparız, parfüm süreriz. Peki ya dişlerimiz? Aslında güzel görünmek ve kendimizi iyi hissetmek için önemli şeylerden biri de ağız ve diş temizliğidir. Mesela gece dişlerimizi fırçalayıp uyumuş olsak bile bütün gece ağzımızın içinde bakteriler yine yaşarlar, hayatlarına devam ederler. Sabah kalktığımızda ellerimizi, yüzümüzü yıkayıp ağzımızı çalkaladığımız gibi kahvaltıdan sonra da dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Böylece kendimizi daha iyi hissederiz. Peki dişlerimizi nasıl fırçalamamız gerektiğini biliyor muyuz?
<laughs> Ne güzel alkışladılar değil mi Umut?
Herkes alkışladı.
<laughs> Ay çok eğlenceliydi.
Aa, merhaba Özlem abla.
Merhaba Umut.
Merhaba Özlem abla.
Merhaba Gülümse. Nereden geliyorsunuz siz?
Bugün okulda tiyatro gösterimiz vardı. <laughs>
Aa, Özlem abla biliyor musun? Umut bugün başrol oynadı.
Ya ne kadar güzel. Nasıl geçti peki?
Ya, aslında ben güne biraz kötü başlamıştım ama sonra düzeldi.
Neden güne kötü başladın?
Ya bugün için ben çok heyecanlıydım. Erkenden kalkıp hazırlandım. Ama Gülümse'yle buluştuğumuzda bir fark ettim ki... Of, dişlerimi fırçalamayı unutmuşum.
Eyvah!
Çok utandım ve kendimi çok rahatsız hissettim.
Ama ne oldu biliyor musun Özlem abla? Sonra eve döndü, dişlerini fırçaladı ve geri geldi.
Evet, fırçaladıktan sonra kendimi çok iyi hissettim. <laughs>
Çok sevindim. Çok sevindim buna Umut. Ben de şimdi tam doğru diş fırçalamayı anlatıyordum.
Biz de dinleyebilir miyiz Özlem abla?
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Tabii ki çok sevinirim.
Ay, oley!
Belki yardım edersiniz.
Aa evet, olur olur.
Evet, Tabii ki.
Umut az önce bize dişlerini fırçalamadığı için kendini kötü hissettiğinden bahsetti. Sizlerin de böyle dişlerinizi fırçalamadığınız zaman rahatsız hissettiğiniz zamanlar oluyor mu? Dilimizi dişlerimizin üzerinde bir gezdirelim. Dişlerimizin üzerinde kaygan, pütürlü bir tabaka var. İşte bu bakteri plağı. Eğer bunu bakteri plağını kaldırmazsak dişlerimizin üstünden, yani fırçalayarak temizlemezsek, o zaman kendimizi çok rahatsız hissederiz. Ağzımız da kokar.
Biliyor musun Özlem abla? Bazen ben dişlerimi fırçaladıktan sonra bile fark ediyorum o bakteri plağı dediğiniz şeyi.
Çünkü o zaman dişlerimizi doğru fırçalamamışız demektir.
Evet.
Şimdi ben doğru diş fırçalama tekniklerini anlatmak istiyorum. Ki dişlerin üzerindeki bütün bakteri plaklarını temizleyebilelim. Dişlerimizin üzeri tertemiz kalsın.
Harika.
Sonra bu bakteri plaklarını kontrol etmeyi de öğreteceğim ben size.
Yaşasın.
Evet.
Oley. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.